Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle 16 Ağustos 2023'te İstanbul saatiyle 12.38'de olacak olan Aslan Dolunay'ını, yeni ayını anlatmak için birlikteyiz. 23 derecede Aslan Burcu'nda Güneş'in ve Ay'ın kavuştuğu, yanına 18 derecede retroda Venüs'ün eşlik ettiği ve Uranüs'te de partil kare olan 23 derece Boğa'dan bir Aslan yeni ayımız var. Ve bu Aslan yeni ayımızın yükseleni de Akrep. Dolayısıyla sembolizma sabit burçlar üzerinde çok kendisini gösterecek değişimlere işaret ediyor ve hem Uranüs hem Venüs bağlantısında haritaları değerlendirdiğimizde özellikle Uranüs'ün 7. evdeki yerleşimi bize beklenilmedik büyük sürprizler, sürpriz gelişmeler, sürpriz aşklar, sürpriz kazançlar, sürpriz anlaşmalar şeklinde gündemimize geliyor. Yükselen yöneticisi olan Mars'ın Merkür'le beraber Başak Burcu'nda olması ve bu enerjiyle de Uranüs'le de çok güzel bir üçgen açısının olması, 7. ev ile 11. ev arasında yerleşmiş Mars ve Uranüs üçgeni ki Güneş'i ve Ay'ı direkt etkileyen bir üçgen aslında bu. Bizim sosyal çevremizden beklemediğimiz kadar büyük desteklerin gelebileceği yönünde. Ve her ne kadar Venüs Aslan retrosu olsa bile ben bu yerleşimi ilişkilerle bağlantılı muazzam bir açılım olarak öngörebiliyorum. Bu şu demektir arkadaşlar. Tabii ki 7. evdeki Uranüs Jüpiter'le beraber bakıldığında ani ayrılıklar, ani bitişler anlamına geliyor gibi görünür. Teknik olarak zaten bir önceki 1 Ağustos'taki dolunay bunu çok açıkça bir şekilde ortaya koyuyordu. Diyelim böyle bir yaşam senaryonuz oldu. Bu yeni ay ise bir ilişkinin hemen akabinde neredeyse çok da kısa bir geçiş, 2 ay ila 2 hafta arasındaki bir süre içerisinde hayatınıza bambaşka birinin ve belki de çok daha üstün özellikleri olan birinin girebilmesi enerjisini yayıyor açıkçası. Dolayısıyla buradaki Mars-Uranüs üçgeni 11. evle sosyal çevrede arkadaşlar, tanıdıklar, eşler, dostlar vasıtasıyla da ortak olarak insanların sizi bir araya getireceği ve doğru insanın da hayatınıza gelebileceği bir süreç. Şimdi tabii ki Venüs Retrosu'nu tekrar tekrar masaya yatırmak lazım. Çünkü Venüs Retrosu'nda başlayan ilişkilerle alakalı çok ciddi bir soru işareti olabilir kafanızda. Fakat Venüs Retrosu zaten gelmesi gereken ve önceki ilişkilerin üstüne doğru zamanı yakalamış ilişkinin gelmesi şeklinde çalışabilir. Harita planınıza göre bunu çok iyi analiz etmeniz lazım. Özellikle Venüs yıldızınızı da takip edin haritalarınızda. Venüs yıldız enerjinize dokunmuş bir Venüs retrosu size bundan sonraki süreçte hayatınıza gelecek olan insan hakkında da bilgi verecektir.
Yükselenin akrep sembolizmasında olması tabii ki biraz tutkuların, gizemin, aynı zamanda dönüşümün de hayatımızda çok aktif ve açık olacağını gösteriyor. Jüpiter 7. evde burada ilişkilerin karşılıklı çıkar, fayda ve denklik prensibi üzerine çalışması gerektiğini de altını çiziyor. Çünkü Jüpiter de Boğa burcunda ve 7. evde. Bu bize kalıcı ilişkilerle ilgili başlangıçlar anlamına geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Jüpiter Boğa burcunda oldukça Venüsyen bir enerjideyken gidiyorken üstüne üstlük de Uranüs'e doğru da hareketli bir noktada 7. evde olduğunda hayatımızda bize şans, mutluluk, zenginlik, refah ve bereket, bolluk getirebilecek insanların hayatımıza gelebilme zamanı olarak bunu almak lazım. Düğümlerin 6-12 hattında yerleşmesi ve 12. evden 6. eve gidiyor olması kapalı alandan açık ve görünür alana, ki nispeten tabii ki açık ve görünür alana doğru gelen bir ilişki durumunu anlatıyor. Bu iş hayatımızla ilgili konuları da gündeme getiriyor. Ne demek istiyorsun diye soracak olursanız, iş hayatınızda birlikte çalıştığınız arkadaşlıklar ilişkiye dönüşebilir veya iş vasıtasıyla tanıştığınız insanlarla ortak bir takım duygusal paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Tabii ki Güneş'in, Ay'ın Uranüs'le olan çok hızlı hareketliliği, çok kısa süreli hızlı başlayan, büyük tutku dozuyla devam eden ilişkiler ve aşklar şeklinde sizi yakalayabilecektir. Harita planınız gereği buna dikkat etmelisiniz. Mars'ın teknik olarak Uranüs'le olan üçgenini ben çok severim. Hele ki bu toprak üçgeninde olursa. Çünkü Mars tabii ki Başak'ta biraz huysuz bir Başak olmasına rağmen aynı zamanda iş bitirici enerjiyi de çalıştırıyor. Dolayısıyla buradaki Mars daha önceki yapılan hatalardan ders almış bir Mars olarak hayatımıza gelecektir ve hayatınıza gelen diğer insanların ya da sizin yeni bir oluşuma, bir iş ortaklığı olabilir, bir ilişki planı olabilir. Buna karşı son derece hatalardan uzak, daha dikkatli, daha titiz ve daha özverili bir şekilde aslında önceki ilişkilerinizde yaptığınız hataları yapmadığınız bir şekilde bir takım ilişkilere ya da ortaklıklara başlayabilme enerjinizi çalıştırıyor. Bana göre bu yerleşim son derece pozitif, fırsatlarla dolu bir takım durumları için içerisine alıyor. Güneşin ayın 10. evde olması görünür alanda yapılacak değişimler demektir. Bu sizin iş hayatınızda, kariyerinizde olabilir. Çok güzel bir iş teklifi alabilirsiniz ve bu birdenbire hayatınızı değiştirebilir. Hem maddi anlamda size daha yüksek bir refah ve kazanç ortamı sağlayabilir. Hem de sizi çok daha farklı bir takım ortamlara, daha önce aşina olmadığınız platformlara sokabilir ve burada insan zenginliğiyle de tanışabilirsiniz. Ve bu insan zenginliğindeki herkes sizin ayrı bir yönünüzü ya da ayrı bir yeteneğinizi açığa çıkartabilecek projeleri önünüze getirebilir. Büyük imkanlar, büyük fırsatlar ve bu fırsatların değerlendirilmesi için önünüzde aşamalı olarak geçirebilecek zamanlar söz konusu. Ve bu son derece değerli Aslan Yeni Ayı'nın emin olun ki size hayatın vermiş olduğu sanki ikinci bir şans gibi algılanması en sağlıklısı olacaktır.
Bu noktada Satürn 4. evde balıkta retroda zorlu bir aslında yapı, aile düzenini de anlatıyor. Eğer bu döneme kadar siz kendi bireysel kimliğinizi, kendi aile düzeninizi veya kendi başınızı ayaklarınızın üstünde durabilme motivasyonu çalıştıramadıysanız eğer, bu Satürn'ün 4. evde retro yerleşimi artık bunun zamanı geldiğini söylüyor arkadaşlar. Yani siz isteseniz de istemeseniz de ailenizle olan o belki fazla bağlı, belki sizin kanatlarınızı açıp uçmanızı engelleyen duygusal bağlardan kurtararak sizi daha özgür bireyler olarak, nihayetinde Uranüs, Güneş ya da Ay özgürlük anlamına gelir. Özgür bireyler olarak kendi ayaklarınızın üstünde durabileceğiniz, kendinize yeni yuvalar veya yeni yapılar kurabileceğiniz ilişkileri ya da en azından bireysel çabaların altını çiziyor. Neptün'ün 5. evde olması ve bir de tabii ki retro enerjide olması, ilişkilerden yana hayal kırıklıkları ve küskünlükleriniz var ise veya özellikle yine beraber çocuklarla alakalı bir takım üzüntüleriniz var ise bu süreçte bunların da Satürn'le beraber ve yükselen enerjisiyle beraber tekrar masaya yatırılması gerektiğini, altını çizilmesi gereken konular üzerine gidilmesi gerektiğini, bunların konuşulacağını ve ortak bir paydada buluşulabileceğinin altını çiziyor arkadaşlar. Çünkü özellikle 5. evdeki Neptün duygusal anlamda kişilerin hem aşk ve hem çocuklarla ilgili yaşadığı hayal kırıklıklarından kendilerini biraz uzaklaştırmak, şifalanmak, daha mutlu olacakları ortamlara girmeleri konusunda destek verecektir. Şiron da tabii 6. evde Koç burcunda ve kuzey düğümünün olduğu bir planda çalışıyor olduğu için burada ben şahsen eğer böyle bir durum içerisindeyseniz bir tür sağlık kürleri, bir tür şifa kampları gibi kendinizi zaten içinde bulunduğunuz alanlardan bambaşka ama hiç aşina olmadığınız, tamamen sıra dışı, o sizdeki o bütün ezberleri bozan planlara doğru hareket etmeniz gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü kalıplaşmış, kronikleşmiş ne var ise bu aslan yeni ayıyla sizi o sarsılmaz, asla ben buradan gitmem, asla başka bir iş yapmam, asla başka bir insanla birlikte olamam gibi gibi hani aslalı bütün kalıplarınızın takır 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 kırılacağı ve tam da tersine üzerine çok daha güzel olabilecek ve sizi hayrete düşürecek. Yani ben bunun böyle olacağını bilseydim bunu çoktan yapardım zaten noktasındaki algıya düşeceğiniz ve önünüze gelen fırsatlara inanamayacağınız çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız inşallah. Çünkü bu dolunay hepimize bunları vaat ediyor, getiriyor arkadaşlar.
Maddi anlamda ticari hayatınızdaki etkileşimler gayet uygun, istikrarlı bir ay olacak. Kazançlarınızın aşamalı olarak arttığına tanık olabilirsiniz. Bir takım ürünlerinizin pazarlama ve stratejilerini ortaya koyabilirsiniz. Bu yeni ay enerjisiyle yeni bir takım sunumları masaya getirebilirsiniz. Bunu daha görünür hale kılabilirsiniz. Özellikle medya kanalı vasıtasıyla, reklamlar vasıtasıyla, basın yayın vasıtasıyla mesleğinizi, işlerinizi, ürünlerinizi, çalışmalarınızı daha çok insana, daha çok halka ulaştırabilirsiniz. Ve bunun neticesinde de arz talep dengesinde olaylar sizin lehinize akarak daha çok kazanç elde edebileceğiniz durumları yaratmanız gayet de mümkün olur. Burada rakiplerin bile sizin için olumlu olduğunun altını çizmek istiyorum. Aleyhinizde olan konuşmalar, aleyhinizde yapılan davranışlar sizin farkında olmadan gizli reklamınız anlamına geleceği için bunların bile size kazanç olarak gelmesi son derece muhtemel görünüyor bu yerleşimle. Çünkü ikinci evin yöneticisi Jüpiter Boğa'da, ikinci evde yayla giriyoruz. Placidus haritaya göre, Holstein'a göre de zaten ikinci ev yay. Bu da demektir ki Güneşle, Ay'le 10. evden 2, 4, 6 evlerinden, yani varlık evlerindeki ateş elementleri çok hızlı, çok uzun vadede değil kısa vadede size kazanç elde edebilecek maddi kazanımları elde edebileceğiniz ya da alabileceğiniz yönde. Mars'ın Merkür'ün biraz Başak'ta huysuzluğu, sağda solda işte çok dedikodu, çok fazla söyleyen, her şeye konuşan ama hani iş bitirme noktasında ortada bulunmayan insanlar anlamına gelebilir. Bunu hiç dert etmeyin çünkü Mars'ın Uranüs'le olan güzel üçgeni doğru insanlarla doğru işbirlikleri yaptığınızda olayların zaten tıkır tıkır ilerleyeceğini ve çok güzel kazançlar, getiriler elde edeceğinizi söylüyor. Yeni bir ilişkiye başlamak, yeni ortaklıklara başlamak, yeni iş projelerini hayata geçirmek için muazzam bir yeni ay. Ben Venüs Retrosu'nun bile bu yeni ay enerjisiyle insanlara çok büyük destek vereceğinin altını çizmek istiyorum. Uranyen prensipte asteroidler bağlantısına gelecek olursak, ki burada Sabian'ı söylemeyi unutmadan <laughs> hemen söylemek istiyorum. Bir yogiden bahsediyor. Çok güçlü yetenekleri olan ama çok bakımsız, üstü başı yırtık pırtık bir yoginin hikayesini anlatıyor bu derecenin, yani 23 derece Aslan'ın Sabian sembolü Uranüs'le beraber. Bu çirkin ördek yavrusu demektir aslında. Yani hiç ummadığınız insanlardan ummadığınız potansiyellerin hayata gelmesi, şimdiye kadar hiç dikkat etmediğiniz insanlarda bambaşka yeteneklerle kendilerini ifade etmeleri ve neticesinde de sizin farkında olmadan bir aşamadan başka bir aşamaya yükseltilmeniz demektir. Bu çok değerli bir yerleşim. Tam karşısında olan asteroid Child asteroidi. Özellikle bu çocuk sahibi olmak isteyenler, ki zaten Aslan biliyorsunuz doğal olarak 5. evin ve çocuklar evinin yöneticisi. Çocuk sahibi olmak, çocuklarınızla ilgili çok son derece pozitif, olumlu gelişmeler bu yeni ay enerjisiyle açığa çıkabilir. Onların eğitim hayatları olabilir, onların yerleşim düzenleri olabilir, İlkokuldan başlayarak üniversiteye kadar çocuklarınızla ilgili çok hayırlı gelişmeler olacağının altını çizmek lazım. Jüpiter Satürn orta noktası da iş hayatı, sosyal konum anlamına geliyor. Bazıları için çocuklarını evlendirmek, bazıları için çocuklarının eğitim hayatına para harcamak veya çocukların hayatlarına göre kendi hayatlarını organize etmek söz konusu. Bu yeni ay enerjisi buna hizmet edecek. Zaten ilişkiler anlamında da çocuklar çok belirleyici olacak. Evlilik veya ayrılık durumunda kararı verecek olan merci çocuklar görünüyor arkadaşlar. Ebeveynleri seçmek, ebeveynlerin yaşam alanlarına karar verme konularında çocukların görüşleri, fikirleri, düşünceleri çok etkili olacaktır. Ve eğer herhangi bir ayrılık durumunda, velayet vesaire gibi durumlarda da çocukların bireysel olarak tercihleri yine ya da onların tercihlerine göre karar vermek durumları söz konusu olacak. Ve Satürn'ün burada dikkatimi çeken ama bunun altını mutlaka çizmek gerektiğini düşündüğüm bir yerleşimi var. Satürn'ün Admetus'la Şiron'la bir kardinal ekseni var ve bu da ne yazık ki içimizdeki zayıf noktalar anlamına geliyor. Aile üyeleri içerisinde sağlığı bozuk olan birileri var ise, özellikle bu insanlar yaşlı insanlar ise, ebeveyn rolünde iseler, bu dönem özellikle bu yeni ay enerjisi bir takım sağlık sorunları gündeme gelebilir. Nedir bu sağlık sorunları diye soracak olursanız, özellikle ayaklar, bacaklarla alakalı Satürn balık bunu anlatıyor. Yanı sıra Admetus ikizlerde nefes sorunları, akciğer, solunum benzeri sağlık sorunları var. Yanındaki Transplüto bağışıklık sistemiyle ilgili bağırsak sorunları, kolon kanseri gibi Allah korusun sorunları anlatabiliyor. Şiron Koç zaten kafa yaralamaları, travmalarını anlatırken bir de Aşil var ki Aşil biliyorsunuz ki tendonlar demektir. Dolayısıyla yakın çevrenizde, ailenizde kemikler, tendonlar gibi, genel olarak iskelet sistemi gibi sorunları olabilecek, sağlık sorunları olabilecek insanlarla da ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Ve Aslan yeni ayının çok hareketli de bir sürece sizi götürdüğünü bilmelisiniz. Çok hızlı geçecek zaten zaman, siz bile anlamayacaksınız olaylar nasıl hızlı geçecek. Fakat o Sabian sembolünde olduğu gibi çok da yeteneklerinizin gösterebileceğiniz bir yeni ay. Ben de bu yeteneklerin olduğunu farkında bile değildim diyebilirsiniz konuları ilerlettikçe. Uranüs enerjisi de bunu yaşamanızı sağlayacaktır. Ben bu yeni ayı çok sevdim. İnşallah ümit ediyorum hepimize, ülkemize sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.